Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un 31 Ekim 2020 tarihinde gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açın lütfen. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazabilirsiniz. Başka hangi marketlerin kataloglarına gelmesini istiyorsanız yorumlarda bekliyorum sizden. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Benzinli ağaç motoru Ussu markasının 50 santimlik palası var. 49.3 cc'lik de motoru mevcut. 399 TL. Hugel akü 12 voltluk 60 amperlik tam kapalı bakımsız su eksiltmez 275 TL. Bakımsız derken de yani bakıma ihtiyacı duymayan sıfır ürün olarak geçiyor. Kompresör geliyor. 3 metrelik kablosu varmış. 1 metrelik de hortumu. 3 ayrı şişirme ucu var. Analog basınç göstergesi özellikle. 89.90. Aprilia markasının oto süpürgesi 0,4 litrelik toz haznesi var, yani 400 mililitrelik. Kolay temizlenebilir. Araç çakmak girişi mevcut. 3 metrelik de çakmak girişi kablosu varmış. 49.95. 4 parça otopaspas 39.95. Akü takviye kablosu 600 amperlik 34.95. Bijon anahtarı 17, 19, 21, 23 numaraları mevcut. 32.95'ten geliyor. Trafik seti var. İçinde 2 adet demir ayaklı üçgen reflektör, 1 adet yangın söndürücü 1 kiloluk, 1 adet de takoz, 1 adet de çekme halatı var. 79.90'dan geliyor. Kışlık otobakım seti. İçlerinde buz çözücü var 200 mililitrelik, buğu önleyici 200 mililitrelik, yağmur kaydırıcı 200 mililitrelik, buz kazıyıcı ve uygulama bezi var 12.95. Bagaj organizer 37x30x24 santimlik boyutu var 12.95. Koltuk arkası organizer 5 bölmeli 12.95. Arkadaşlar bu arada videolarımıza saatlerimizi harcıyoruz. Sizler için daha kaliteli ve gerçek katalog olsun diye emeklerimizi veriyoruz. Lütfen bunun karşılığında videoya like atmayı ve diğer videolardan da haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazabilirsiniz. Koltuk yanı bölmesi koltuk arasına sıkışmaz ve montaj gerektirmez özellikle 19.95. Asonic markasının araç çakmak şarjı 3,1 amperlik 12.95. Lastik tamir kiti 300 mililitrelik 14.95. Radyatör antifrizi geliyor 3 litrelik eksi 36 dereceye kadar koruma özellikle 19.95. Oto cam sileceği geliyor 45, 50, 55 santimlik boyutları var. 8 TL'den bunlar da. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.